Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Safepal'ın yeni düzenlemeye başladığı GiftBox etkinlikleri hakkında bilgilendirmek istiyorum. GiftBox hediye kutusu anlamına geliyor. Safepal'ın anlaşmalı olduğu projelerin tokenlerini safepal cüzdan üzerinden belirtilen görevleri yaparak ücretsiz bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Yüksek kazançlar beklemeyin arkadaşlar. Onu baştan belirteyim. Benim amacım burada size GiftBox etkinliğinin ne olduğunu göstermek. YouTube'a baktığım zaman da video göremedim arkadaşlar ve bugün yani 10-15 arkadaşım bunu özellikle sordu bana. Hocam bunun mantığı ne, nasıl katılabiliyoruz diye. Hemen videosunu hazırlamak istedim. Peki arkadaşlar bugün ne yapacağız onu söyleyelim. Safepal'ın düzenlemiş olduğu gat token giftbox etkinliğine nasıl katılabileceğiz bunu inceleyeceğiz birlikte. 9000 kişiyle sınırlı bu arada etkinlik. 4500 tane gat token dağıtılacak. Yani kişi başı arkadaşlar 0.5 gat token alacaksınız. Hemen CoinMarketCap'ı açtığımda gat token'in arkadaşlar değerini görebiliyorsunuz. 7.58 dolar, yani yaklaşık 3.8 dolar gibi bir ödül alacaksınız. Yani ödülün düşük yüksek olması bizim için önemli değil arkadaşlar. Bizim amacımız burada insanlara eğitim vermek. Yani öğrenmek mantığını, projelerin, etkinliklerinin öğrenelim. Bundan sonrakinin de bu kadar az vereceğini bilemezsiniz arkadaşlar. Bir bakarsınız 50 dolar verir, 100 dolar verir, hiç belli olmaz. En fazla da 18.4 doları görmüş. Bu arada arkadaşlar tokenin şu an değeri 1 milyon. Çok az bir değeri arzı var. Eğer gerçekten güzel bir ivme yakalarsa ve listelemeler de olursa farklı borsalarda çok yüksek değerlere çıkabilir. Zaten şu an fazla bir listelemesi yok. MXChange'de, Hotbit'te listelenmiş. Onun harici Pancake ve Bakery Swap'ta da var. Bunları söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar katılım için çok çok önemli bir şartımız var. Bakın hemen videonun başlangıcında söylüyorum bunu. Sonra hocam niye söylemedin tarzı şeyler geliyor. Aslında arkadaşlar izlemek size bir şey kaybettirmez ama insanlar tepki sunuyor. Yani hocam bu şartı niye baştan söylemiyorsun? Bence öğrenmeye çalışın katılamasanız bile. Ayın 14'ünden önce arkadaşlar hesabınızda 100 tane SFP bulundurmanız gerekiyor. Yani burada ben şunu anlıyorum. Satsanız da önemi yok. Eğer arkadaşlar bulundurmanızı isteselerdi şu anda diyebilirlerdi yani 100 SFP olsun diye. 14'ünden önce bulunması gerek diye bir şart var. Onun dışında başka bir şart yok. Görevlerimiz var. Twitter görevi. Hemen onları yapıp arkadaşlar kısa bir şekilde gösterip katılımı anlatmaya çalışacağım size. Hemen safepal cüzdanıma giriyorum. Bakın safepal cüzdanı nedir? İnternette bir sürü video var. Nasıl kurulur? Kurulumu falan yapın arkadaşlar. Şu an ilk defa kuranlar gerçi katılamıyor. Ayın 14'ünden önce hesabında 100 SFP bulunanlar katılabiliyor. Hemen arkadaşlar safepal hesabıma giriyorum. Evet, hesabıma girdikten sonra cüzdanımı görüyorsunuz arkadaşlar. SFP arkadaşlar Safepal'ın kendi tokeni biliyorsunuz şu an 1.64 dolar. Yani bence buralarda durmaması gerekiyor. Daha da çok çıkması gerekiyor ama Bitcoin'in durumunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bitcoin düşükken çok yüksek beklemeyin. Yani kripto paraların hepsi düşer.
Adamlar zaten güzel kazandıran arkadaşlar etkinlikler yapıyordu. Yok tokeni yaptılar en son. Çok güzel kazandık. Eğer piyasa düşmeseydi ve ben etkinliği erken çözebilsem muazzam paralar kazanacaktık. Sonra arkadaşlar bu gift box'ı düşünmüşler. Gift box'ların ben çok sık olacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar çok fazla bütçeli şeyler değil etkinlikler. Fazla ödül dağıtmıyorlar. O yüzden anlaştıkları bütün arkadaşlar projeleri şunu diyebilirler. Yani bize 50 bin dolarlık, 100 bin dolarlık bütçe ayır. Biz SFP ile insanlar bunlara katılsınlar ve SPF'nin değeri artsın hem de sizin reklamınız olsun tarzında anlaşmaları çok sık yapacaklarını düşünüyorum. Hemen şurada bakın DApps kısmı var. Buraya tıkladınız arkadaşlar. Şurada GiftBox bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya eklemişler zaten. Buna tıklıyorum. Bakın arkadaşlar day, birinci gün bu. Belki yarın da büyük ihtimal gelir diye düşünüyorum. Çünkü day 1 yazıyor burada. Birinci gün, ikinci gün tarzında gider. Kaçtan olur bilmiyorum. Şimdi bunun üzerine tıkladım. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken bir quiz var 10 soruluk. Bunu cevaplamak, Twitter görevini yapmak ve whitelist'e katılmak. Hemen şuradan quiz'e bir tıklayalım istiyorsanız. Şöyle join'e bir bastığımızda ne yapıyor? Evet. Şimdi arkadaşlar quiz'e bastım. Önemli değil. Öne sonra da tıklayabilirsiniz. Quiz var bakın burada. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk soru. Ben cevapları arkadaşlar not aldım. Which block şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar soruların cevaplarını not almıştım ama değişmiş birazcık. Yani sırasını değiştirmişler. What is on the diye başlayan sorunun cevabı arkadaşlar all of the above, D şıkkı. Daha sonra what can you diye başlayan sorunun cevabı, evet, onun da arkadaşlar aynı şekilde cevabı buradaki all of the above. Ona tıklıyorsunuz. Sonra what are game? Bakalım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar what are game ile başlayan sorunun cevabı worlds, bakın burada C seçeneği var. First NFTs diyor. Buna basıyorsunuz. Sonra what is game'li bir sorumuz var. Buna bakıldığı zaman arkadaşlar bir yandan da kontrol ediyorum. Servisli bir soru var bakın burada cevap. Servis diye başlıyor. Bunu cevaplıyorsunuz. Sonra Artificial Heart diye bir sorumuz var burada. Bunun cevabı da arkadaşlar baktığım zaman kontrolümü sağlıyorum. Evet, buradan 99 arkadaşlar işaretliyorsunuz. Sonra aşağı indim. Which blockchain? Hangi blockchain arkadaşlar teknolojisi? Ethereum ve Polygon B seçeneği. Sonra how many gat tokenli bir sorumuz var. Bunun arkadaşlar cevabı C seçeneği 1 milyon. Bakın 100 bin işaretlemeyin. 1 milyonu seçeneği işaretliyorsunuz. Sonra what is the name? Hemen bunu kontrol ediyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Growth Fund. Bakın A seçeneği.
Sonra diğer sorumuza geçiyoruz. Hemen arkadaşlar how many toys diye bir sorumuz var. Bunun cevabı 127 Ceyhan. Ve son olarak arkadaşlar how many Ace Games diye bir sorumuz var. Bunun da cevabı 4, yani C seçeneği. Bunları yapıp submit'e basıyorsunuz. Başarılı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar testi çözdük. Verify diyorsunuz. Evet, test tamam arkadaşlar. Sonra Twitter görevine geliyorsunuz. Bakın size burada iki tane Twitter arkadaşlar hesabı bırakmışlar. Hemen bunları bir takip edin. Ben hemen bakın gösteriyorum. Birincisi, ikincisi. Takibi yapalım. Arkadaşlar ilki bu. Follow yapıyorum. Geri geldim. Hemen Safepal'ınkine tıklıyorum. Safepal'ı takip ettim diye hatırlıyorum ama emin olayım arkadaşlar. Testlerimizin hepsi doğru çıktı. Onu söyleyelim. Bunu takip ediyorum zaten. Geri geldim. Şimdi yapmanız gereken önemli nokta şu. Sizin arkadaşlar referral kodunuz var. Bakın burada görüyorsunuzdur. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kopyaladı bakın. YU ile başlıyor benimki. Alttaki Twitter sayfasına tıklayın. Twitter arkadaşlar buna tıkladınız. Evet, hemen bekliyorum. Yapmamız gereken arkadaşlar bizim referral kodumuzu alıntılı tweet yapmak. Yani şuradan önce bir beğenin, hepsini yapın. Sonra retweet'i de yapın. Bakın şurada retweet var. Buna tıklayıp retweet'i de tamamlayın. Sonra önemli olan aslında quote tweet var. Bakın quote tweet en altta gözüküyor. Buna tıkladıktan sonra şöyle yazın. My referral code yazın arkadaşlar bu şekilde. Kopyalamış olduğunuz arkadaşlar linki yapıştırın, referral kodunu. Altına da şöyle bir şeyler karalayın yani. Great yazın. Company yazın. Böyle bir şeyler yazabilirsiniz. Tweet'e basıyorum bakın. Ve arkadaşlar şöyle bir durum var. Profilinize gelin. Bakın profilinizi biliyorsunuz. Profilinize geldikten sonra bakın arkadaşlar tweetiniz gözüküyor burada profilinizde. Kodla birlikte gözüküyor en tepede. Bunu hemen referral linkini kopyalamanız gerekiyor. Sağ tarafta bakın şuraya tıkladığınız zaman copy link to tweet var. Bunu kopyaladım. Sonra geri geliyorum Safepal'a. Safepal'a geldikten sonra arkadaşlar en altta bakın bir boşluk var. Bu boşluğa retweet linkini yapıştırıyorum. Arkadaşlar ilk defa sizle yaptığım için bende de sorunlar olabilir. Videoyu zaten sonuna kadar izleyip yaparsanız herhangi bir yanlışlık yapmazsınız. Quiz'i yaptıktan sonra şu claim'e en son basın ama sorun olacağını düşünmüyorum. Yine de siz en sona bırakın. Ben Twitter yapmaya çalıştım ama arkadaşlar önce whitelist'e tıklamamız gerekiyormuş. Whitelist'e tıkladım. Bakın verify yapıyorum. Evet, whitelist de onaylandı. Sonra Twitter'a geliyorum. Aynı Twitter görevlerini yapın. Linki yapıştırın aşağı. Verify yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde evet. Twitter şu an arkadaşlar Twitter'da bakın yeşil işaret çıkmadı. Hatta bir daha çıkıp bir daha girelim.
Evet, Twitter göreviniz onaylandığında gördüğünüz gibi claim butonu aktif oldu. Claim'e basıyorum. Congratulations nasıl okunuyor bunu <laughs> arkadaşlar bir türlü telaffuz edemiyorum. Tebrikler diyor. Bakalım bir cüzdanımıza gelmiş mi veya sonra mı gelecek? Hemen gelmeyebilir, onu söyleyeyim. Bekleyin birazcık. Etkinlik bittiyse gelmeyebilir. Bakalım şöyle bir. Arkadaşlar etkinlik daha bitmemiş. Faydalanın kesinlikle. Şunu yaptım. Yaptığım olayı söyleyeyim. Videonun altına da eklerim. Ben de arkadaşlar bunu sizle birlikte yapıyorum. O yüzden hatalarım olabilir. Kusura bakmayın. Şurada bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir şey var. Binance Smart Chain sözleşme adresi var. Bunu videonun altına eklerim. Bunu herkes kopyalayacak. Sonra Safepal'a gelecek. Bakın şurada artı butonu var. Dikkat edin. Benim yaptığımın aynısını yapın. En üstte arkadaşlar arama yerine kontrat sözleşme adresini yapıştırın. Yapıştırdıktan sonra çıkacaktır. Gat token eklediğiniz zaman cüzdana hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar en alta 3.84 dolarlık 0.5 gat token hesabıma düştü. Olay bu arkadaşlar. Bunu satıp satmamak size kalmış. Peki hocam ben bunu nasıl satarım? Bakın şöyle DApp kısmına tıklayın. Satışı göstereyim size. PancakeSwap'a tıklayın. Onayla diyorum arkadaşlar. Evet, cüzdanınızda BNB olması gerekiyor. Onu belirteyim arkadaşlar. PancakeSwap'a tıkladınız. Açılmasını bekliyorum. Connect Wallet diyorum arkadaşlar. Ben buradan mora tıkladım. Safepal'ı seçtim. Cüzdanın bağlanmasını bekledim. Cüzdan bağlandı. Şu altta kek var. Bakın bu kekin üzerine tıklayın. Buraya kontrat adresini yapıştırın diyor. Boşluk var bakın. Buraya yapıştırıyorum. Yapıştır dedim arkadaşlar. Bekliyorum birazcık. Pardon, özür diliyorum. Twitter linkini kopyalamışız arkadaşlar. Hemen geri geldim. Buradan şunu kopyaladım. Hemen geldim tekrar. Siliyorum bunu. Evet, şöyle arkadaşlar yapıştırıyorum. Evet, bekleyelim birazcık. Evet, çıktı gördüğünüz gibi. Import ediyorum. Onaylıyor musunuz diyor. Evet, onaylıyorum. Sonra yukarı gatı alın. Gatı yukarı çıkarın arkadaşlar. Şu ortadaki oka tıklayarak. Aşağıdan BNB veya Bast'a. Mesela Bast'ı seçin. Dolara çevirin direkt. Bast'ı seçtim. Bakın 0.5 gördünüz mü arkadaşlar? Buraya düştü. Maksimuma tıkladım. 3.73. Buradan Enable GAT'a tıklayıp sonra Swap'a bastığınızda satış işlemini arkadaşlar bu şekilde yaparsınız. Ama bilmiyorum 3.73 dolar için satar mısınız? Size kalmış bir durum. Veya istiyorsanız arkadaşlar bunu BNB'ye dönüştürün. Bazı arkadaşlarım şunu diyor, hocam diyor hesabımda fee ücreti olmuyor diyor. En azından fee ücreti için kullanın. Dediğim gibi arkadaşlar tek şart ayın 14'ünden önce hesabınızda 100 SFP'nin bulunuyor olmuş olması. O varsa eğer bulunmuş o tarihlerden önce bulunduysa katılımı rahatlıkla yapabilirsiniz. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.